Elimdeki topların değeri tam beş bin yüz otuz dokuz lira. Şampiyonlar Ligi topumuzdan başlıyoruz. Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. beş bin liraya futbol topu olur mu demeyin. Elimdeki topların değeri tam beş bin yüz otuz dokuz lira. Daha öncesinde kanalda ucuz ve pahalı futbol toplarını karşılaştırmıştık. Bu videoda da Şampiyonlar Ligi ve Dünya Kupası topunu karşılaştıracağız. Ya şu anda dünyada görebileceğiniz en teknolojik, en yeni, en iyi toplar bunlar. Biri iki bin yirmi bir yılında Şampiyonlar Ligi finali için üretilmiş top. Diğeri de Dünya Kupası finali için iki bin yirmi iki yılında üretilmiş futbol topu. Bugün bu ikisini karşılaştırıp bilgiler vereceğim sizlere. Ama öncesinde videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Eğer abone olup videoyu beğendiyseniz hemen videomuza geçebiliriz. Evet, toplar elimizde. Bu topu ben bir yıldır kullanıyorum. Instagram'daki videolarımda falan da kullanıyorum. Takip edenler biliyordur. Geçen sene bu topun üstüne dedim ki yani Adidas bunun üstüne daha ne çıkaracak dedim. Gerçekten daha iyi olduğunu düşündüğüm topu çıkardılar. Zaten şey tasarımı aynı. Dikişsiz falan şu kısımlar çok güzel. Farklı bir teknolojisi var. Onları birazdan anlatacağım. Şimdi bu topun bir özelliği var arkadaşlar. İstanbul'da oynanması planlanan Şampiyonlar Ligi finali için üretildi. Tam olarak çok anlamlı, çok güzel, gerçekten tarihi olan e, değerli bir top bence. Diğer tarafta da FIFA World Cup Katar iki bin yirmi iki yazıyor. Tasarım falan bayağı hoş. Şu kısımlar üç boyutlu yapılmış ve elinize bu delikler geliyor, hissediyorsunuz. Şurada küçük çıkıntılar falan. Bunlar hep bilim insanlarının çalışmaları üzerine geliştirilmiş toplar. Çevresi yirmi yedi inç, boyut olarak beş numara top. Yani uluslararasında ve profesyonel maçlarda oynanabilen toplardan. Üzerinde speedsel paneller var ve e, fütürist stadyumlardan ilhamla performans olarak hız e, için çizgiler eklendiğini söylüyor. Ne dedim ben de bilmiyorum. <laughs> Katar'ın geleneksel ince endüstrisinden ilham alan sedefli beyaz yüzey kullanılmış. Ee, ona da Katar'a vurgu yapmışlar. FIFA iki bin yirmi bir Şampiyonlar Ligi topu arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nin yirmi yıllık futbolla dolu geçmişini yansıtmak için üzerine tam yirmi tane yıldız koymuşlar. Sayalım. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ve son olarak da bugüne kadar üretilen en iyi maç topu olduğunu iddia ediyorlar. Ama bence bu top çıkana kadar göreceğiz hangisi daha iyi. Evet, ilk testimiz sekme testi. Hangi top daha yükseğe sekiyor, hangisi daha alçakta kalıyor, bunu deneyeceğiz. Aynı hizadan topları yere iki defa bırakacağım. Bakalım hangisi daha yükseğe sekecek, bunu anlamış oluruz. Hazır mıyız? İlk teste başlıyorum. Evet, üç, iki, bir. Bu daha yükseğe sekti gibi gördüm. Bir defa daha deneyeceğim aynı şekilde. Yine aynı hizadan bırakıyorum topları.
Evet, sanki bu daha yükseğe çıkıyor gibi. Bunun sebebi de topun yapısıyla alakalı olabilir diye düşünüyorum. Dış kısmında kabartmalı yapılar falan var. O daha, daha çok sekmesine sebep oluyor olabilir. Eğer siz daha az seken bir top arıyorsanız tercihinizi bundan yana kullanacaksınız. Buradan çıkardığımız ana fikir bu şekilde. Şimdi sıradaki teste geçebiliriz. Hassas terazimiz var. Burada topların ağırlığını ölçeceğiz. Hangi top daha ağır, hangi top daha hafif, kaç gram? Şampiyonlar Ligi topumuzdan başlıyoruz. Ve dört yüz otuz gram. Diğer topu test edelim. Bayağı da yarım kilo falan var ya. Ağır mı bu toplar bu kadar ya? Diğeri de dört yüz otuz iki gram. iki gram daha fazla hava var <laughs> muhtemelen içinde. Söylenilen miktarlar, ortalamalar doğru arkadaşlar. dört yüz yirmi ile dört yüz elli arasında dediğimiz gibi. Zaten bak elimde tutunca da iki gram daha fazla olduğunu hissedebiliyor gibiyim. Terazi gibiyim. <laughs> Evet, top sektirme testiyle devam ediyoruz. İki topu da sırayla sektireceğim. Şöyle yuvarlak bir alanımız var. Bu alan dışına çıkmadan parmak ucu futbolcu sektirmesi yapacağım, yani şu şekilde. Bakalım hangi topla daha uzun sektireceğim. Bunu görmüş olacağız bu test sonucunda. Hazırsak Şampiyonlar Ligi topumuzdan başlıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şu an kaç sektirdiğimi unuttum. Bunu kurguda göreceğiz artık. Parmak ucu da kolay ha. Yoruldum ama çok sıcak. Uf, yuvarlak dışına çıkıyordum az kalsın. Bak hareket yapayım mı size hemen? Oho, bir hareket daha gelsin. Ah! Hareket yapacağım diye top gitti. Kaç sektirdim bilmiyorum ama bayağı rahattı. Bir iki defa ayağımdan kaçıyor gibi oldu. Onun dışında hemen toparladım. Biraz dinleneyim, hemen diğer topla devam edeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sekiz, on dokuz, yirmi. Oo, biraz zorlandım, kaçıyordu. Oho, oho. Tam çizgi üstünde tuttum. Bunlara bir iki hareket deneyelim. Hazır mıyız? Oh, güzel, gayet iyi. Ah! İkinci harekette patladık. İkinci harekette topu düşürdüm. Aşağı yukarı aynı sektirdim ama bir önceki topla daha fazla sektirdim.
Bu da yorgunluğum ve benden dolayı olabilir. Yani topların bu konuda çok fazla farkı olduğunu düşünmüyorum. Ben biraz yoruldum. Sorun topta değil, bende. <laughs> Evet, dayanıklılık testiyle devam ediyoruz. Bu topu satın aldınız. Halı sahada hafta sonu maç yapacaksınız. Bu şekilde teller var. Bu toplar tellere böyle abanıyoruz kuvvetli sert şekilde. Tellerin böyle köşelerine falan geldiğinde bu toplar zarar görecek mi? Yerlere sürttüğümüzde boyası çıkacak mı? Halı sahanın o siyah lastikleri buna geçecek mi? Beyaz bir top lekelenecek mi? Bunları test edeceğiz. İlk topumuzdan başlayalım. Şöyle sert bir, bir iki tane vuralım. Biraz da şu sivri yerlere doğru, demire doğru pas yapmaya başlayayım. Yüzümü de koruyorum bir yandan sekerse falan diye, ne olur ne olmaz. Bir sorun yok gibi. Gayet iyi görünüyor. Gel biraz da yerlere sürtelim. Şu mor boyalar var burada. Halı sahada da aynı şekilde siyahları, yeşilleri olacak bunun. Mesela şu kısmı sürtelim, tamam mı? Bak beyaz gayet düzgün duruyor şu an. Öyle. Daha önce burada bir test yapmıştık. Aynı şekilde bunu sürtmüştük. Top mosmor olmuştu. Rengi falan çıkmıştı. Top soyulmuştu hatta üst yüzeyi. Ama bunda mesela tekrar şurayı sürteyim. Hiçbir leke falan yok. Ya beyaz top ama beyaz beyaz kaldı. <laughs> Şaşırttı beni. Diğer topla aynı testleri aynı şekilde yapalım. Yine aynı şekilde köşelere denk getirmeye çalışıyorum. Evet, bir sorun yok görünüyor. Burada renkler çıkmadı ama yıldız şekilleri var. Burada hafif aşınmalar gördüm ve küçük işte siyah lekeler falan oluşmaya başladı. Yerinde hiç leke olmadı. Bunun yıldızları biraz eridi gibi geldi bana. Onların erimesi sizin futbolunuza ya da işte futbol topun kalitesine ne kadar etki eder? Bence çok da etki etmez gibi. Dayanıklı bir top arıyorsanız bence o topu alın derim. Bunun yerine onu alabilirsiniz. Daha mutlu eder sizi. <laughs> Sıradaki testimiz isabet testi. İki tane futbol topumuzu bu mesafeden karşıdaki hedeflerimize sırayla atmaya çalışacağız. Bir tane minyatür kalemiz, iki tane de kenarlarda zor hedeflerimiz, hunilerimiz var. üç atışta üç hedefi sırayla vurabilecek miyim bakalım. iki bin yirmi bir Şampiyonlar Ligi topumuzdan başlıyorum. İstediğim hedeften başlayabilirim değil mi? Rahat bir şekilde ilki moral motivasyon olsun, minyatür kaleye atalım. birde bir. birde bir. Güzel. Asıl zor olan diğerleri zaten. Asıl mevzu diğerlerinde. İkinci atış. Konsantreyim. Huniye. Soldaki huniye hedef aldım. Ayak içi.
Oo! Oo, ikide iki. Gayet isabetli. Güzel. ikide iki. Sağdaki hunimiz kaldı. Son hedefimiz. Vurdum mu? Oho! üçte üç. Bayağı iyi. Temiz ayak içi. Full konsantre oldum. Üçünü de attım. Top gayet isabetli gidiyor. Yani bu Luna Park'taki toplar var ya. Sağa sola gidiyor. Hep dayılar vuruyor böyle. <laughs> O toplar gibi değil. Gayet düzgün, isabetli şekilde gidiyor. üçte üç yaptık. Yine basitten başlayacağım. Buna da aynı şekilde moral olsun. Geliyor. birde bir. Temiz. Bak. Dümdüz gitti. Kalenin bile, o koca kalenin bile tam ortasına doğru gitti. Kaldı iki hunimiz. İkinci hedefimiz, bu defa sağ tarafı vurmaya çalışacağım. Oh! İsabet olarak iyiydi ama top üstünden geçti biraz. Bunu vurduk mu sayalım, ne yapalım? İnce uzun bir şey olsaydı vurmuştuk ama sayamayız, vuramadım. İsabet olarak iyi gitti ama topun biraz altına girdim sanırım. Bu atışı yapamadıysak diğer top kazandı ama merak edenler için soldaki huniyi de, son hedefimizi de vurmaya çalışacağım. Evet, üçte iki. Diğeri üçte üç, bu üçte iki. O zaman kazanan, gel bakalım burada. İsabet testinin kazananı bu top oldu. Diğer topun uzun kullanımını da Instagram'dan falan duyuracağım bir iki ay sonra. Yanda çıkan Instagram hesabından takip ederseniz ondan da haberdar olursunuz diyoruz ve sıradaki teste geçiyoruz. Şimdi sabırsızlıkla beklediğim en güzel teste geldik arkadaşlar. Dünya Kupası'nda, Şampiyonlar Ligi finalinde birçok çalım gördük. Birçok güzel çalım hareketi gördük. O futbolcular o hareketleri bu toplarla yaptılar arkadaşlar. Biz de bu toplarla üçer hareket deneyeceğiz. İki topa da aynı hareketi uygulayacağız. Karşımızda da iki tane Huni rakip olarak. Bu taraftan böyle geleceğim. Ronaldo'dan bir hareket, Cristiano Ronaldo'dan, e, Messi'den bir hareket, Neymar'dan bir hareket. Günümüzdeki en iyi çalım atan futbolculardan birer hareket yapacağız. İlk hareket Ronaldo çöpü olsun. Adımlamalarını gösteriyorum. İlk adımda topu rakibe doğru hızlıca sürerken ikinci adımda ayağımızı topun etrafından bir tur kaldırıyoruz. Kaldırdığımız ayağı yere koymadan diğer ayak üzerinde zıplayıp çat çat bir iki. Hareket bu. Bir daha gösteriyorum. Bu şekilde rakibi geçmiş oluyoruz. Diğer topla aynı hareketi yapıyoruz. Denememiz geliyor. İlk hareketi iki topla da gayet güzel yaptım ama Şampiyonlar Ligi topuyla bir tık daha rahat yaptım. Demek ki Ronaldo belki de bu topla yıldızı barışmadı. O yüzden diğeriyle daha rahat yaptı. <laughs> Ben de onun hareketini o topla daha rahat yaptım. Neymar geliyor. Neymar bu harekette rakibi karşısına alıyor. Rakip karşısında dururken top da sabit olacak. Mutlaka sürerken yapamazsınız. Bir fake atıyor. İki, arkadaki ayağının üstüyle topu so- sola doğru çekiyor. Üçüncü adımda da gelen topu ayak dışı içi. Bir, iki, üç. Sonra sürmeye devam ediyor. Şampiyonlar Ligi topu.
Yine aynı hareket. Bu defa Dünya Kupası topuyla geliyor. Bu defa daha dengeli oldu. İkisini de aynı güzellikte, aynı şekilde yap- yapabildiğimi düşünüyorum. Bu arada benim göremeyip de sizin fark ettiğiniz iki top arasındaki farklar varsa yorum kısmına mutlaka yazın. Orada da gözümüzden kaçan bir şey varsa görmüş oluruz. Bu sayede topu alacaklara buradan şey olur işte, fikir olmuş olur. Sırada Messi'nin hareketiyle devam ediyoruz. Çok hızlı bir futbolcu. Rakibin üzerine hızlıca giderken rulet hareketi var. Kendi etrafında dönüyor ve rakibi geçmiş oluyor. Direkt onu yapacağım. Gayet iyi. Hızlı döndüm bence de. Diğer topla hemen yapalım. Hazır. Diğer topla geliyorum. Gayet iyiydi. İki topla da üç hareketi de gayet güzel yaptık. Geldik videonun sonuna. Çok iyi bir video oldu bence. Videonun başında detayları verirken fiyatları söylemeyi unuttum. Ben hızlıca onları da söyleyeyim size. Dünya Kupası topu iki bin üç yüz yetmiş dokuz liraya şu anda orijinal sitede satışta. Diğer top da şu anda stokta görünmüyor ama çıktığı fiyat bin iki yüz kırk dokuz lira. Topların arasındaki fiyat farkı da bu şekilde ama muhtemelen stoğa geldiği zaman daha yüksek fiyata satılacak. Stokta olmayan ürünleri çünkü öyle düşük fiyatta koyuyorlar. Testleri gördünüz, sonuçları gördünüz. Gerisine siz karar verin artık. Bu videonun da burada sonuna geldik. Gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Bu tarz videoların devamı için de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.